Değerli kardeşlerim, bugün Müslümanların helal kazanma mücadelesi, sofralarının ve üstlerindeki elbiselerin helal olma mücadelesi en önemli cihat meydanlarından birisidir. Müslümanların faizle savaşması Gazze'deki savaştan aşağı kalır bir savaş ve bir cihat değildir. Müslümanların iliklerine kadar sızmış bulunan sekülerizm mikrobuna karşı temelden, ta ana rahminden başlayan eğitim mücadelesi yapmaları, şeriatsız Müslüman olamayız mücadelesini canlı tutmaları yeryüzündeki herhangi bir cihattan geri kalır bir cihat değil, belki de çok daha önemli bir cihattır. Bugün Müslümanların başındaki en büyük gaile olan, en büyük sıkıntı olan başsızlık, parça parça olmuş halden kurtulmanın tek çaresi olan halifeli bir toplum, hilafetin gölgesinde yaşama emri ve beklentisi cihat olarak yapılabilecek en önemli işlerimiz arasındadır. Müslümanların birbirleriyle asırlardır kavga etmiş gibi küs, dargın yaşamalarına karşı Medine kardeşliğini, Ensar ve Muhacir kardeşliğini aratmayacak kardeşlik içinde yaşamak, Allah yolunda küslükler, dargınlıklara veda etmek, bunun için eğitim yapmak, bunun için fedakarlıklar yapmak, gerekiyorsa bunun için hicrete kalkışmak, Allah yolunda kardeşliğimizi gerçekleştirme mücadelesi yapmak kesinlikle bir cihattır. Çok önemli bir cihattır. Aynı şekilde güya Müslüman toplumların farzları nafileler seviyesine indirdiği, haramları mekruh seviyesine indirdiği dini zayıflatma algısına karşı, yaygınlaşan bid'at ve hurafelere karşı mücadele etmek, ilk günkü tazeliğinde Müslümanlık yaşamak, ilk günkü heyecanıyla Cebrail'den emanet alınmış Müslümanlığı yaşamak için mücadele etmek bir cihattır, Bedir'dir, Uhud'dur, Mekke'nin biiznillah yeniden fethidir Allah'ın izniyle.
Aile kutsallığını ümmetin kutsallığı düzeyine taşımak, alimlerimizi yeniden itibarlı, sakıza döndürülmüş kimliklerine karşı başımıza tac edecek, peşinden gidilecek şahsiyetler haline getirmek, bunun için mücadele etmek, alimlerin de kendilerini bu konumda tutmak için uğraşmaya çalışmaları bir cihattır. Önemli bir cihattır. Malazgirt'te Bizans'ın, Rum'un belini bükmekten çok daha önemlidir. Diplomaya karşı olmamakla beraber ilmin, şeriatın ve Kur'an'ın yerine basit diplomaların getirilmesine karşı Allah'ın kitabıyla haşir neşir nesil yetiştirme mücadelemiz bir cihattır biiznillahü teala. Ümmetimizin sağlıklı, eğitimi yüksek, kültürlü hale gelmesi için mücadele etmek, yapay gıda ile mücadele etmek, sağlığımızı uzun vadede de olsa bozacak şeylere karşı direnmek ve dolayısıyla tuttuğunu koparacak nesiller yetiştirmek biiznillahü teala cihattır. Her ne kadar bireysel olarak bizi ilgilendirmiyor gibi dursa da Müslüman topraklarda dünyanın en güçlü silahlarının üretilmesi, silaha karşı silahlanma mücadelemiz bizzat Kur'an'ın emriyle biiznillahü teala cihattır. Bu cihattan belki bir bölümü bizim daha az sorumlu olduğumuz, filan bölümünden daha fazla sorumlu olduğumuz ayrıntılar çıkarılabilir. Ama unutmayacağız. Cihat dünya ibadetidir. Cennette cihat yoktur. Bu dünyada cihad edenler cennet bulacaklar. Dünyadaki cihadın açığını cennette kimse kapatamayacak. Ne kadar cihadımız varsa cennette Hamzalarla, Ammarlarla o kadar kolay ve yüksek yerlerde buluşacağız demektir. Bazı Müslümanlar cihadı 20 yaşında askere gönderilmiş gençlerin işi olarak görebilir. Biz sabah namazını kılmayı tarikat erbabına, yaşlılara bırakmıyoruz ki sabah namazından aşağı kalmayacak olan cihadı yaşlılara veya gençlere bırakmış olalım.